Beşiktaş'ın Abraham öncesindeki alternatiflerinden biri Brentford forması giyen Yoane Wissa'ydı. İngiliz ekibi, futbolcunun mukavelesi 30 Haziran 2026'da tamamlanacak olmasına rağmen hiçbir indirim yapmamıştı. Hatta Nottingham Forest kulübünden 58 milyon euro istemişlerdi. Pazarlığa kaldı. Son olarak Suudi Arabistan ekibi NEOMSC devreye girdi. Fransız basınında yer alan haberlere göre, önümüzdeki hafta pazarlık masasına oturacaklar. Kongolu forvetin, son derece yüksek bir maaş karşılığında ikna edildiği öğrenildi. Her şey, kulüpler arasındaki bonservis pazarlıklarına kaldı. Rahat KARŞILARLAR Brentford, Yoane Wissa için 2021 yılında Lorient kulübüne 10 milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Bunun çok daha fazlasını kazanacaklar. NEOM'un, Nottingham Forest ekibinden istenen 58 milyon euroyu karşılamaya hazır olduğu öğrenildi. Yani çok büyük bir sorun çıkması beklenmiyor.